Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yani bu noktada bu konuyla ilgili söz almak niyetinde değildim ama tabiri caizse sevgili Emrah'ın son cümlesi biraz tahrik edici oldu. Ve kendimi daha açık anlatma ihtiyacı içerisindeyim. Sevgili Devrim Barçın buldu getirdi ilgili Bakanlar Kurulu kararını. Buradan yedek ödeneklere bir aktarma gerçekleşiyor.
Tamam, ben de öyle söyledim değil. Bakan genelge yayınlandı.
Proje kalemi, yok yok proje kalemine aktarılmak üzere. Benim söylemeye çalıştığım şey şu, özel bir yasa çıkıyor.
Ben de öyle söyledim değil. Bu arada yedek ödenekler aktardı.
Tabii tabii yanlış söyledim demiyorum. Yani ben sadece kendi konuşmamın altlığını yapıyorum.
Tamam.
Özel bir yasa çıkıyor. Özel yasayla bir takım kaynaklar yaratılıyor. Bu kaynaklar nereden geliyor? Maaş kesintilerinden geliyor. Merkez Bankası'ndan gelecek olan gelirden geliyor ve bir de ek vergilerden geliyor. Bu kaynaklarla ilgili sevgili Ünal Üstel'in de sabahleyin yaptığı konuşmada zaten üç bacak var dedi. Üç bacak da bunlar. Bu üç bacağın dışında bir dördüncü bacak daha olmalı bu yasanın içerisinde. Bu da tasarruf bacağı olmalı demiştik biz. Özür dilerim ama ben kendi adıma gelir tasarrufu diye bir kavram bugüne kadar duymadım. Yani gelirden tasarruf edilmez. Gelirden o gelirin bir miktarı aktarılabilir. Biz zaten baştan beri tasarrufun yanında bir de gelirlerden bir miktarını buraya aktarın demiştik. Gelirin nesini tasarruf edecek? E olur tabii. Nedir olmayan yani? Nedir burada tasarruf olan?
Yani gelirden tasarruf olmaz.
Yani aslında düşünce olarak Sayın Başkan aynı şeydir.
Hayır, söylemeye çalıştığım şey şu.
Yani
Gelirden feragat
Senin
gelirden tasarruf olmazdır.
edersiniz.
tamam gelirden feragat edin. Gelirden tasarruf mu edin?
Sayın
Aynı şeydir başkanım.
Tamam, onu demek istiyorsanız, gelirden feragat diyorsanız siz, hiç sorunum yok.
Yeşilirmak anlatmaya çalıştı.
Ama benim sözünü ettiğim tasarruf kavramıyla bunun ilgisi olmadığını fark edin diye söylüyorum. Benim tasarruftan kastım sizin gider olarak öngördüğünüz bazı şeylerden tasarruf etmek, vazgeçmek suretiyle oradan yaratacağınız kaynağı buraya aktarmanızdır.
Cari kalemlerden, proje kalemlerinden onlar
Tamam.
Yatırım kalemlerinden, onlardan bir kısmından vazgeçip buraya aktarmanızdır benim tasarruftan kastım. Ve bu yasa ayrı bir yasada olduğu için bunun da madem ki üstüne üstlük bizim önerilerimizden de anlaşılan, sevgili Emrah'ın konuşmasına öyle anladım, etkilenilerek oluşturulan da bir denetim komitesi var. Bu denetim komitesi bu yasada nasıl ki görüyor ek vergilerden şu kadar gelecek, maaşlardan kesintiden bu kadar gelebilir öngörü.
Maliye onun ayrımını yapamayacak başkanım.
Maliyeden bahsetmiyorum ya.
Hayır, geldiğinde gelirler bunun ayrımını yapıp komiteye veremeyecek. Yani maliye bu ülkenin maliyesi.
Allah Allah.
Nasıl vermez bu?
Bu yasada böyle bir, Emrah, bu yasada böyle bir kaynak yok.
Neye harcama yapacak bu?
Yani Bakanlar Kurulu kendisi lütfedip, kötü anlamda kullanmıyorum, lütfedip buraya ben bunu da aktarıyorum diyebilir. Kimse buna engel olmaz. Ama biz diyoruz ki yasada nasıl insanların maaşlarından kesintiden gelecek bir kaynağı öngördün? Nasıl ki vergilerden gelecek ek bir kaynağı öngördün? Nasıl ki bir takım gelirlerini, ne için yazdın mesela gelirleri bizim de uyarılarımız üstüne? Ne için mesela Merkez Bankası'ndan yüzde yirmi beşi buraya aktaracağım dedin? Demeyebilirdin. Ve gene o yüzde yirmi beşi aldığın zaman aktarabilirdin değil mi? Ama yasada dedin. Yasada demiş olman bizim için önemli. Bu yasanın uygulanmasında bilecek ki buraya dört yüz, dört yüz otuz milyon küsur bir kaynak var burada. Ve o denetleme komitesi de sana diyecek ki dört yüz otuz milyon kaynak var. Ne için yapman okulları? Ne için bu hastaneyi yapman? Çünkü bu yasa açıkça o kaynağı öngördü. Öngörmese elbette Bakanlar Kurulu lütfedip yüzde yirmi beşin yerine şimdi yüzde elliyi de aktarabilir. Hiçbir sorun yok. Ama bu yasa madem ayrı bir yasa çıkarmayı öngördün, bu yasada bütün gelir, daha doğrusu bütün kaynaklar kalem kalem belli olur. Bu yasanın içerisinde tasarrufa ilişkin tek bir kalem yoktur. Kurduğum cümle bu. Bu cümlede bir hata mı var? Yasanın hiçbir yerinde tasarrufa ilişkin tek bir kalem yoktur. Nokta. Bu doğru bir cümledir.
Başkanım siyasi partilere e,
O tasarruftur be Emrah.
siyasi partilere
Siyasi partilerin kendilerinin gelirlerinden vazgeçmesidir. O maliye tasarruf mu yaptı?
Merkez, Merkez Bankası'na aktarılmasaydı bu pay.
Kesintidir.
Bu pay Merkez Bankası'na aktarılmasaydı nereye gidecekti bu pay?
Yani
Sıfır olabilir kardeş.
on üçüncü maaşları.
Öngörü olmadı. Sıfır.
Her sene on üçüncü maaşlara gidiyor zaten.
Tamam ya, sonuçta maliye bunu gelir kaydedecekti değil mi? Yani geldiğinde sıfır olduğunda.
nereden ilave olarak
Bir şeyden tasarruf mu etmiş oluyor?
E tabii ki ya, harcama yani
Bütçede, bütçede sıfır görünen Merkez Bankası'ndan kar payından bütçede sıfır görünüyor. Diyor ki maliye şimdi iyi de yapıyor, doğru yapıyor. Ben diyor elde edeceğim gelirin yüzde yirmi gelirin yüzde yirmi beşini buraya aktaracağım. Biz de zaten bunu istemiştik. Bu tamam ama bu tasarruf falan değil.
tamam bu neyse iddia.
Tasarruf dediğimizde maliyeciler çok iyi bilir. Genelde yatırım kalemlerinden, izaz ikram kalemlerinden, bilmem işte cari giderlerden, bilmem nelerden öngördüydüm beş yüz harcayacağım. beş yüz harcamaktan vazgeçtim, üç yüz harcayacağım, iki yüzü de buraya aktaracağım. Ha öyle bir para sevgili Olgun'un kürsüde söylediği doğrudur. Öyle bir para nakit olarak yoktur orada. Kaş değildir. Ama öngörüde Bu kadar harcamayı öngörürken kısıyorum harcamamı. Biz mesela hükümetteyken dörtlü hükümet döneminde tüm yatırım kalemlerinden yüzde on tasarruf kararı aldıydık. Budur tasarruf kararı. Tasarruf, burada tasarruf kalemi yok. Bunu, bu bir
Yani
Bir, bir katkı yapabilir miyim?
gerçeklik, yani olgudan bahsediyorum.
ha olgu olarak belki yok. Tamam şimdi oldu.
E,
Olgu olarak belki olmayabilir ama bu zaten ama zaten belirtti zaten basın açıklamasında da belirtti.
e olgu olarak yoksa ne olarak vardır?
Zaten bunları kesecek diye söyledi.
Tufan Bey.
Yani bunu yazmasına gerek yok başkanım. Bizim söylemeye çalıştığımız o.
Ben bir, ben bir,
Yani anlamıyoruz belli ki birbirimizi ama sonuçta benim söylediğim anlayan anlamıştır. Sen, seni tenzih ederek Emrah, yani kötü bir şey söylemek için söylemiyorum bunu. Çünkü bugün müthiş bir alınganlık da hissediyorum. Yani birini kırmak gibi bir derdim yok.
Yok.
Ama müsaadenizle yani muhalefet, usul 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 diye bahsedilen şeyde, muhalefet derken sadece ana muhalefetten bahsetmiyorum.
Ana muhalefet bugün tamamdır.
Muhalefetteki diğer milletvekillerinden bahsediyorum.
Diğer milletvekilleri sıkıntı.
Öyle bir usulsüz gelişi var ki bunun buraya. O usulsüzlüğün karşısında bu kürsüden usulden bahsedilmesi de gerçekten yani abesle iştigalden başka bir şey değil. Ve az önce senin de konuşmanda şey var ya, evet yasa önerisinde zaten bunları konuştuyduk. Karşılaştıracağımız şey yasa önerisi safhası değil müsaadenizle. Bunun ilk gelişi bir yasa gücünde kararnamedir. Ve onun aynısının yazılı olduğu bir yasa tasarısıdır. O yasa gücünde kararname ve yasa tasarısında olmayan pek çok şey şu anda bunun içinde vardır. Demin sevgili Özdemir Berova sana müdahale etti ya yerinden. E biz de düşündüydük merkez. Yok düşünmediydiniz. Özdemir Bey düşünmüş olabilir. Emrah Bey de düşünmüş olabilir. Ama hükümet denilen yapıdan gelmiş olan yasa gücünde kararnamenin ve yasa tasarısının içinde bunun zerresi yoktu. Yüzde bir de yoktu ha. Yüzde iki de yoktu Merkez Bankası'nda.
Tufan Bey bir katkı koyabilir miyim?
Hiçbir şey yoktu.
Tamam, bir katkı koyabilir miyim?
Dolayısıyla bir dakikacık bitireyim sevgili Ahmet. Tabii ki alacağım katkını. Ama yani hiçbir şey yokken içinde biz de onu düşün. Ne düşündüydün? Hani ne komadıydın? Madem gönüllülüğü düşündüydün ne komadıydın yasa gücünde kararnameyi, yasa tasarısına da bizi bir aydır, kırk gündür bunun içinde perişan ediyorsunuz ve bir de şimdi usulden bahsediyorsunuz. Usul dediğiniz şey bugün sendikalardan yapılan işin o yasa gücünde kararname çıkmadan bir gün önce yapılmış olmasıydı. Usul oydu. Madem bunun yapılması gerekiyordu. Ha biz bunları söylemedik. Söylememiş olmamız sizin ilginç bir şekilde usulle ilgili burada böyle yani dünyalar kurmanıza yol açtı. Hazır çıkmışken bunu da söyleyeyim. Ha tasarruf da olgudur diyorum. Olgu ne demektir sevgili Emrah? Ya vardır ya yoktur. Tasarruf bu yasanın içerisinde yoktur. Ha kırk gün bir gün Bakanlar Kurulu oturur ve der ki ben bir Bakanlar Kurulu kararıyla bilmem nereden tasarruf yaparak elime geçen bu parayı da buraya aktarmayı düşünüyorum diyebilir. Ama kimse bunun üstünden Bakanlar Kurulu denetleyemez çünkü buraya yazmadı.
Burada yazılı olmayan bir şeyi biz kaynak olarak kabul edip de günü geldiğinde Bakanlar Kurulu'na yazdıydın bunu buraya. Hani ne için aktarmadın diyebilir miyiz? Ama şey diyebiliriz artık. Ne için dört yüz otuz yedi milyonu Merkez Bankası'ndan yasada yazar buraya aktarmadın diyebiliriz. O yasaya aykırı olur.
Yani anlaşıldı mı diye istedim bir şey katkı koyayım burada. Yani sizin dediğiniz bir maaş kesintileri, iki ek vergiler, üç Merkez Bankası katkı payı, dört tasarruftan elde edecek gelir diyorsunuz siz.
Olmalıydı diyoruz.
Tasarruftan elde edecek gelir kısmı eksiktir diyorsunuz.
Aynen öyle. Budur söylediğim. Ve katılmasan da sevgili Olgun söylediğim teknik olarak doğru mu? Katılmayabilin yani fikren ama hadi gene.
Tuvan Hocam.
Tamam, karşılıklı olmasın.
Şimdi hocam Şimdi bir şey sordu, bir şey bir şey sordu hocam da söyleyeyim yani.
Ahmet Bey bir süredir söz istiyor. Sayın Başkan soru kabul ederseniz Olgun Bey'den sonra da Ahmet Bey'e vereceğim, onu söyledim, tamam.
Teknik olarak mümkün olup olmadığı değil, sizin isteyip görmek istediğiniz şey gayet de normal. Bunun boyutu nedir? Bu yapılacak olan yasadaki gelirlerin boyutu nedir diye söylersiniz.
Ha, aynen o. Aynen o.
Tasarrufu da istersiniz.
Aynen o. Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi Tuvan Hocam, enmeden, en, inmeden, inmeden ben bir şey söyleyeyim.
Bir kişi anladıysa ben yeterli. Ha özür dilerim Ahmet, buyur.
Şimdi aslında ben geçen konuşmamda da aynı noktayı dile getirmiştim. Aslında ben bu yapılan çalışmada ne kadar da siz ilk yapılan yasa gücünde kararname de olmadığını söyleseniz da ki yoktu. Sizin önerileriniz ve toplumun çeşitli kesimlerinden gelen öneriler ve sendikacıların, sivil toplum örgütlerinin önerilerini Ulusal Birlik Partisi Başbakanlığında kurulan bu hükümetin kabul ettiğini ve niyetinde iyi olduğunu ve buna yönelik çalışırken bugün söylüyorsunuz ya, biz söyledik Merkez Bankası, doğrudur. Siz söylediniz, belki o ilk görülememişti. Doğrudur, burada bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama siz bunu ne kadar söylemiş iseniz ve kıymetli ise hükümet kanadının bunu kabul etmesi de bir vakadır ve önemlidir. Ama burada ben aslında anlayamıyorum.
Sevgili Erhan, tam da bu konuşma üstüne iki dakika daha oturabilin rica etsem sen, senden bir şey alacağım çünkü.
Ben aslında şunu görüyorum. Sizlerin önerdikleri ve diğer bütün paydaşların önerdiklerini bu şu anda gelinen aşamada yasa içeriyor. Genel anlamıyla hepsi içeriyor.
Hayır, birazdan madde madde konuşurken neleri içermediğini söyleyecek.
Tamam. Ama tamam ama sadece şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var ama. Ben isterim ki bunu belki biz ifade edemediysek bilemiyorum. Yasada yazmadığını ben görüyorum. Ama net olarak ortaya koyduğumuz bir şey var. O da neydi? Diyorsunuz ya bütçeden tasarruf. Zaten bu arkadaşlar Maliye Bakanı ve bürokratları sizin de komiteyi terk etmeden önce arkadaşlarınızın bulunduğu toplantıda dediler ki cari transferlerden, ki bu kabul edersiniz tasarruftur, dört milyon, mahalli projelerden elli milyon, mal ve hizmet alımı ödenek kalemlerinden on altı milyon, Merkez Bankası'ndan da dört yüz elli milyon gibi bir tasarrufu öngördüler ve bizimle paylaştılar. Benim burada söylediğim kavram, tamam, ka-, benim burada anlattığım kavramsal olarak içinde olmayabilir.
Merkez Bankası ayrı tut, diğer üçü tasarruftur.
Ama hükümetin gerek sizden gelen önerileri, gerekse de diğer paydaşlardan gelen önerileri dikkate alarak bu kalemlerden tasarruf edeceği noktasında bir tereddütümüz olmadığını siz de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bakın ben şeyi kabul ediyorum olmadığını. Ama bir şey anlatıyorum. Çünkü siz de bütün arkadaş...
Hayır, sizin söylediğinizi ben çok iyi anlıyorum. Da yani benim söylediğimi anladığınıza göre ve burada tasarruf olmadığına göre doğru olan yöntem bütün diğer gelir kaynakları, yani bu kalemin gelir kaynakları buraya girdiğine göre tasarruftan gelecek olanların da buraya girmesi lazımdı diyorum.
Yani bunu yo anladım. Tamam, sıkıntı yok. Bunları da yapacaklarımızın oraya girmesi.
Baştan beri de bunu söylüyoruz zaten. Yani bu ilk defa söylediğim bir şey de değil. Erhan Arıklı'dan gitme diye ricada bulunmamın sebebi de şu. Bu gizli saklı bir şey olmadığı için söylüyorum. Kendisi de orada olduğu için söylüyorum. Bu yasa, ilk o yasa gücünde kararname çıkmadan önce Ana Muhalefet Partisi Başkanı olarak benim de bulunduğum bir görüşme gerçekleşti. Yani biz baştan hiçbir şekilde ihtiyaç yoktur yeni kaynağa demedik. Tam tersine evet ihtiyaç vardır diyerek başladık. Bugüne kadar da hep aynı şeyi söyledik. Vardı.
Birlikte, birlikte de belirledik.
Ama bir dakika şunu da bilin o zaman madem ona girdin. Biz o görüşmeyi yaptıktan sonra B R T'de hatırlarsınız belki Toplumsal Dayanışma Platformu'nun ortak yayını yapıldı. Ana Muhalefet Partisi Başkanı olarak gittim. Partimi temsilen. O dayanışma platformunun B R T'de yaptığı görüşmede teşekkür ettik hep beraber. Ben de, Ünal Bey de, Ersin Bey de, Erhan Bey de hepimiz teşekkür ettik. Kime? Toplumsal Dayanışma Platformu'na. Böyle bir dayanışma başlattı da Türkiye'deki depremzedeler için konteyner ev yapacak diye. Çıktık oradan, onlar yapacak diye biz teşekkür ederiz. Çıktık oradan, sevgili Devrim Barçın buradadır. Ansızın telefonuma şey düştü. Bilmem neyle ilgili şey kesinti yapılıyor falan filan diye. Aradım Devrim'i ve dedim ki bak bu kadar açık söylüyorum. Ya ben sana böyle bir görüşme yapılıyor, off the record aktardım. Sen gazeteye bilgi mi verdin? Devrim'in bana söylediği de şu, yo resmi gazetede yasa gücünde kararname yayınlandı. Ne haberim var, ne gördüm bir tek kelimesini. Resmi gazetede yasa gücünde kararname yayınlandı. Daha dakika bir ana muhalefetle güya istişare ediyorsunuz.
Biz T R T'de teşekkür ediyorum sivil toplum örgütlerine. Para topla yollarda Türkiye'deki depremzedelere yardım yapacak diye. Çıkıyoruz ve görüyoruz yasa gücünde kararname resmi gazete yayınlandı. Haberimiz bile yok. Ve kesinti yapılacak maaşlardan zorunlu kesinti bilmem ne, böyle başladı bu süreç. Bu süreç böyle başladı. Sonra büyük baskı geldi üstünüze. Ben gene gittim Ünal Bey'e dedim ki çekin bunları geri. Bir ad hoc komite kuralım. Ad hoc komitede ortak aklı bulalım. Biz size ilk günden beri söylüyoruz ki evet bir kaynağa ihtiyaç var. Ortak aklı